Oldu ve pişman da değilim. Çünkü Bronx gerçekten çok keyifli aktivitelere sahip. Şu an Little Italy olarak adlandırdıkları, yani e, Türkçe söylersek Küçük İtalya e, bölgesindeyim. Burası oldukça fazla coffee shop'larla çevrili. Hatta kamerayı tersine çevirdiğim zaman daha net bir şekilde e, görünmesini sağlayayım. Keyifli bir ortam. Etraf çok hareketli. Çok değişik vintage mağazaları, e, alışveriş için, için çok uygun. E, İtalyan kafeleri, yemekleri, birçok yapılabilecek şey var aslında burada. New York'a gelenlerin Bronx'u es geçmemelerini öneririm. Fakat en fazla iki gün diyebilirim. Çünkü çok, yani bu alan dışında çok fazla yer yok. Hayvanat bahçesi var. Fakat hayvanat bahçesi tabii ki herkesin gidip vakit geçireceği bir yer değil. Ben kendim pek doğru bulmuyorum, gitmiyorum. Çünkü hayvanların bir alana sıkıştırılması ve insanların gösterimine açılması bana çok hoş gelmiyor. O nedenle burada Little Italy bölgesi var sadece. Onun dışında Bronx'un diğer bir avantajı ise Manhattan'ı görmek isteyenlerin tercih edebilmesi. Çünkü Manhattan'a bir buçuk saatlik bir mesafede, çok yakın ve fiyatlar oldukça uygun. Manhattan'daki gibi yüksek fahiş fiyatlar yok. O nedenle Manhattan'a alternatif olarak da kalınabilir Bronx'ta. Hatta Manhattan'ın yarısı gibi bir, diğer bir yarısı gibi düşünebiliriz. Şöyle çok güzel çiçek mağazaları var. Göründüğü gibi. İşin ilginç tarafı, ben burada Çin e, lokantaları da görüyorum. Biraz önce de gördüm. Şurada da var. Gong'da, Gongcha isminde. Yani mesela şurada da bir Vietnam mutfağı var. Yani sadece İtalyan lokantaları değil, başka lokantalar da var burada şu an.
Oldukça ilginç ve keyifli bir yer. Tabii New York'un birçok tarafında olduğu gibi burada da e, İspanyolca çok popüler. Yani İngilizceden çok İspanyolca duyuyorum. Hispaniklerin ve siyahilerin yoğun olarak yaşadığı bir alan. Portekizce de eklenebilir. Burada müthiş bir baharat kokusu var. Tabii ki mesela bu Asya yemeklerinin yapıldığı her yerde oluyor. Biraz Bangkok anımsattı bana. Yani Bangkok'a gidenler bilir. Havalimanından indiği an her tarafta bir baharat kokusu vardır. Oranın nemli iklimiyle karıştığı zaman yoğun bir baharat kokusu hakim oluyor. Buralarda park sorunları yok. Geniş caddeler çünkü. Amerika'nın e, genelinde caddeler geniştir zaten. E, ve Avrupa'daki gibi böyle bank e, otomatlar var park için. Fakat gerek yok. New York'a gelenler için araç kiralama gerekliliği yok. Çünkü ulaşım ağı dünyanın en iyi ulaşım ağlarından biri. Londra gibi en azından grev yoktur. Mesela Londra'da ben en son geldiğimde e, grev vardı. Bitmeyen bir grev var Londra'da. Ben çocukken de grev vardı. Şu anda da grev var. Bitmiyor yani. Londra'nın grevi hiç bitmiyor. Her zaman var. Biraz e, sistemi de kullandıklarını söyleyebiliriz. İşin sonbahara hazırlanmış. Yani o kadar yol yürüdüm. Sadece burada gördüm bu manzarayı. Ne kadar ilginç. Yani türler galiba çok dayanıklı değil mevsime. Burada böyle bayağı gürültülü bir an yaşanıyor şu an. Buranın ambulansları da Londra'nın ambulanslarını aratmıyor. Çok gürültülü. Umarım ciddi bir şey yoktur. Böyle süpermarketler de var. Yani burası neden Küçük İtalya olarak adlandırılmış bilmiyorum. Çünkü her İtalyan kafeleri dışında her şey var.
Pastry shop var ileride. Bunlar kesin Meksikalıdır. Çünkü Meksikalılar bu pastry'leri çok seviyor. Sürekli pastry'ler yapıyorlar. Böyle empanada diyorlardı sanırım. Empanada dedikleri bir çörekleri var. Peynirli, patatesli e, ve çoğunlukla kıymalı yapıyorlar. Ben vegan alıyorum. Vegan tercih ediyorum. Böyle yerlerde vegan tercih etmek çok önemli çünkü daha sağlıklı olabilir. Özellikle seyahat yapıyorsanız bana kalırsa her zaman vegan tercih edin. Çünkü küçücük bir zehirlenme bütün programı mahvetmeye yeter. Şu arabaya bayıldım. Yani böyle bir araba istiyorum ben. Yani rengine bayıldım. Çok güzel bir renk. Çok hoş bir renge sahip. Mavi. Evet, şimdi kırmızı olsaydı kırmızıyı da beğenecektim. Ama mavinin bir canlılığı, bir enerjisi var. Yani bu enerjiden vazgeçmemek lazım. Bu caddeyi ben çok sevdim. Çok keyifli. Yürü yürü bitmiyor. Bir tane Hispanik teyzemiz oturmuş. Bekliyor. Alışveriş yapan eşini, oğlunu, her neyse. Böyle convenience shop'lar var. Enteresan. Burada her yerde kart geçiyor bu arada. Hani yanınızda nakit taşımanıza gerek yok. Nakit taşımasanız da olur. Çünkü kartla her şeyi halledebiliyorsunuz. Ben henüz hala nakit kullanmadım her yerde. Fakat önemli bir detay paylaşmak istiyorum. Otobüs kartlarına çok dikkat edin, ulaşım kartlarına. Çok ince, aşırı kırılgan. Ben sadece bir kere kullandım ve bir kere kullanmama rağmen bozulmuş. Yani haftalık kartım bozulmuş. Tekrardan kart almak zorunda kaldım. O nedenle lütfen dikkat edin. Bu kartları iyi koruyun. Gerekir, gerekirse bir özel bir kılıf alın. O şekilde temas ettirin. Bu güzelim çiçeklerin bu çöp kovasına ne işi var? Neden? Birçok güzel evi süsleyebilir, enerji verebilir. Ne yani bu görüntüye kızdım. Olmadı. Yani büyük ihtimalle sonu hüsranla bitmiş bir ilişkinin sonucu olabilir.
Öyle de yani biz hiç yaklaşmayalım. İşte burada da mesela Cadılar Bayramı yaklaşıyor. Artık mağazaları hareketlendirmişler. Böyle. Her yerde böyle tipik manzaralar oluyor. Avrupa'da da birçok ıh, Cadılar Bayramı kutlandığı ülkelerde bu tarz görüntüler var. Pek sıra dışı değil. Tabii burada mesela evlerin girişleri genellikle yüksek. New York'un genelinde. Hani şuradaki örnekte olduğu gibi. Çünkü, e, zamanında yağmurdan korumak için yüksek yapmışlar bu evleri, girişlerini. Modern yapılarda pek sık görünmüyor. Genellikle eski yapılarda var. Majestic Restoran. Hep böyle tavuklu şeyler. Yani İngiltere'de bu kadar çok tavuk resmi görmüyorum ben. Tavuk, tavuk fotoğrafları. Tavuğu seviyor Amerikalılar galiba. Burada da başka bir cadde. Crotana. Crotana. Bu, bu caddenin ismi de Crotana'ymış. Şöyle yakınlaştırayım. Sanki İspanyolca ya da Amerikan e, Kızılderilisi ismi gibi. Çünkü bazı isimler e, buranın asıl yerleri Amerikan Kızılderilileri olduğu için o yerlilere ait yerel dillerde de isimler olabiliyor. İspanyolca olmasa da yerel bir kabilenin dili olabilir. En azından e, bu Colorado gibi, e, Mis-, Missouri gibi yerlerin isimleri öyle. E, bir de şu an ismini pek hala telaffuz edemediğim Massachusetts gibi bir eyalet var. Onun gibi isimler oralarda çok yaygın. Bunların hepsi Kızılderi yerlisine ait olan isimler. Evet, şimdi ışığımız yandı. Bu olayı ben çok sevdim. Bu, bu ışıklandırmalardan her yere yapılsın. O kadar kolay ve konforlu ki çok beklemiyoruz. İnsanlar kurallara çok uyuyor. Genellikle çok güvenli bir sistem. Herkes memnundur bu sistemden bence. Arkadaşımız da memnun. Bak çok tatlı bir köpeğimiz var burada. Hayvanları çok iyi düşünüyor New Yorklular. Çok yürüyüş yapan hayvan görüyorum çünkü. Yürü-, yürüyüşe çıkmış olan hayvanlar çok fazla var.
Evet, burada da mesela bir tırnak tırnakçı. E, Londra'da da genellikle hep Çinliler yapıyor. Burada da galiba öyle, değişmiyor. Bu sokak meyvecileri. Bakın mesela ona bakmadan önce şurada bir Latin Amerika yemek e, hanesi gördüm. Yine burada bir Hispanik, burada da bir manavımız var. Genellikle güzel, e, e, taze meyveler satıldığını söylüyorlar bu sokak satıcılarının. Evet, yani Little Italy'nin e, neredeyse sonuna geldim. Güzel bir yer. Bronx'a gelenler uğrayabilir. Arkadaşıyla, eşiyle, dostuyla bir kahve içebilir, yemek yiyebilir. Yani Bronx böyle bir yer. Keyifli bir yer açıkçası. Çok sadece dikkatimi çeken bir şeyi paylaşayım. Manhattan bölgesinde olduğu kadar çok sık e, metro göremiyorum burada. Belki vardır fakat çok sık değil. Evet. O zaman hepimize iyi eğlenceler. New York'u sevin, New York'lu kalın. İyi tatiller. Evet, um, hmm. Hmm.